Merhaba arkadaşlar, bugün sizinle Hitman Absolution Direct X 11 hatasının çözümünü birlikte çözeceğiz. Şimdi arkadaşlar, bunu yapması çok kolay. Şimdi başlata giriyoruz arkadaşlar. Bilgisayara sağ tıklayıp özelliklere geliyoruz. Burada gelişmiş sistem ayarları yazar arkadaşlar. Tıklıyoruz. Bu üç ayarların altında ortam değişkenleri yazar arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Tıklıyoruz. Üstü bizi alaka etmiyor. Alta geliyoruz, sistem değişkenleri yazana. Burada path dosyası var arkadaşlar. Şuradan biraz inerseniz path dosyasını göreceksiniz. Bunu düzenle diyoruz arkadaşlar. Bu shared kısmı olan kadar sizde bu gerekli olan arkadaşlar. Bunu sakın ellemiyorsunuz. Sadece noktalı virgülden itibaren, noktalı virgül de dahil, bu Windows SysWOW'u siliyoruz. Ya bu sizde yazmayacak. Başka bir şey yazarsa onu siliyoruz bu kısma kadar. Bunu videonun altında vereceğim arkadaşlar. Kopyala yapıştır yaparsınız. Shared'ın hemen bitişiğine kopyala yapıştır yapacaksınız arkadaşlar. Bundan sonra o hatayı almazsınız arkadaşlar. İkinci olarak bunu yapan arkadaşların bazılarında oyunu açtığında ses gelmiyor. Bunun da çözümü var arkadaşlar. Hemen onu da göstereyim. Başlat, bilgisayar, özellikler arkadaşlar. Altta Windows Update yazar arkadaşlar. Tıklıyoruz. Burada benim yarım kaldı, bazı güncelleştirmelerim varmış. Burada sizde güncelleştirmeleri denetle yazar. Denetliyorsunuz. Aynı böyle bir ekran gelecek. İstediklerinizi yüklersiniz. Bu kadar arkadaşlar. Hani bilgisayarınızın başına bir şey gelecek olursa ben sorumlu değilim. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Ha, sıkıntı gelir diye yapmazsanız, hani bilmiyorum, herhangi bir şu ana kadar kimsenin başına bir sıkıntı gelmemiş. Çünkü İngilizler çekmiş bu videoyu. Hani Türkçe pek yoktu arkadaşlar. O yüzden Türkçe yapmak istedim. Bazı arkadaşlar anlamıyor diye. Neyse arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkür ederim. Benden bu kadar. Hadi kolay gelsin, eyvallah.